Reklamların ardından Beyaz Magazin kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi nişanıyla çok konuşulmuştu fenomen ve televizyon sunucusu Kadir Ezildi. Şimdi de babası ortaya çıkmış. Sır gibi sakladığı babası bakın kim?
Flash programlarıyla ve paylaşımlarıyla fenomen olan Kadir Ezildi cephesinde bomba gelişme, nişanlandı.
Nasıl? Çamaşır suyu tadıyor mu?
Biraz fazla mı olsa?
Ardından hastanede narkozdayken nişanlısını sayıkladı.
Çok mu özledin? Gelecekmiş, uçağa atlayıp geliyormuş.
Şimdi de sır gibi saklanan babası çıktı ortaya. Kadir Ezildi'nin babası kim? Kadir Ezildi'nin babasının kim olduğunu öğrenince şoke olacaksınız. Başlıyoruz. Kadir Ezildi sosyal medya fenomeniydi. Neşeli, esprili videolarıyla kısa sürede meşhur oldu. Şimdilerin Showman TV sunucusu oldu Kadir Ezildi. Kim bu Kadir Ezildi? 27 yaşındaki Kadir Ezildi aslen Konyalıdır. Anne tarafındansa Bayburtludur. Anne ve babası ayrıldıktan sonra annesi ve kardeşiyle yaşamaya başladı. Eğitim hayatının ardından bir hastanede depo görevlisi ve arşiv sorumlusu olarak çalışmaya başladı. Asıl mesleği arşiv sorumlusu. Küçük yaşlardan itibaren temizlik konusundaki titizliğiyle dikkatleri üzerine çekti Ezildi. Bu titizlik şimdilerde onu temizlik programlarının aranan ismi yaptı. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan Kadir Ezildi, çektiği videolarla adından söz ettirdi. Kısa süre içinde keşfedilen Ezildi, TLC'de yayınlanan Temizlik Avcıları programında yer almaya başladı. Daha sonra Fox TV ekranında yayınlanan Temizlik Benim İşim isimli yarışma programını sunmaya başladı. Ardından da En Hamarat Benim ismiyle program sunmaya devam etti. Kadir Ezildi Ağustos 2021'de başlayan En Hamarat Benim yarışma programını sunmaya hala devam ediyor. Programda sürekli aşkla ilgili göndermeler yapan, izleyenleri güldüren Kadir Ezildi, sosyal medya hesabında çarşı çarşı gezmeler başladı notuyla fotoğrafına yer vermiş ve sevgilisi Gamze Türkmen'le geçtiğimiz günlerde nişanlanmıştı.
Nasıl? Çamaşır suyu tadıyor mu?
Biraz fazla mı olsa?
Kadir Ezildi sevgilisine evlilik teklifi ettiği anları, söz ve nişan bohçalarını sosyal medyada takipçilerine de paylaşmayı ihmal etmemişti.
Bu vesileyle yüzüklerinizi takıyor, sizleri de kutluyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir evlenmen lazım, bir evlenme.
Makas kesmiyor.
Makas bende ama seni yeğleyeceğim bunu.
Peki kardeş sen bilirsin.
Hatta nişanlısı sosyal medyada eleştirilmeye başlanınca hemen açıklama yaptı Ezildi.
Arkadaşlar benim nişanlım somurtmuyor. Benim nişanlım utanıyor. O yüzden gülemiyor. Kasıyor kendini. Yoksa ele güleç ele güleç. Sizce ben yüzü gülmeyen kızı alır mıydım? Benim gibi güleç bir adamın kameralara karşı bir çekingenliği var.
Tüm gelenek ve göreneklerin gerçekleştiği bir nişan töreniyle evliliğe ilk adımı atan Kadir Ezildi, yoğun geçen bu sürece dayanamadı. Bu yoğun temponun ardından daha fazla ağrıya maruz kaldı ve bu ağrıya dayanamayarak hastanelik oldu.
Kadir, Gamze aradı.
Efendim. Hmm.
Merak etmiş seni.
Dedi ki ben ona o kadar söyledim ki dedi o kadar hoplayıp zıplama. Dedi miydi öyle bir şey?
Kadir.
Kadir.
Gelseydi.
Kadir Ezildi bel fıtığı ameliyatı oldu. Yapılan kontroller sonucunda bel fıtığı teşhisi konulan Ezildi acil bir operasyon geçirdi.
Tamam geliyor, ben söyledim. O da çok özlemiş.
Hmm. Burada olsaydı keşke.
Burada olsa keşke.
Evet.
Ameliyat sonrası hastane odasında narkozun etkisi altındayken çekilen görüntüleri ise sosyal medyada olay oldu. Narkoz altında özledim. Narkozun etkisi altındaki Kadir Ezildi'nin nişanlısı Gamze Türkmen'in adını duyar duymaz özledim diyerek sayıkladığı görüldü.
Gelseydi mi?
Aradı seni, çok üzülmüş.
Aradı.
Çok özledim.
Çok mu özledin?
Hmm.
Gelecekmiş, uçağa atlayıp geliyormuş.
Hmm.
O da seni çok özlemiş.
Gelseydi.
Gamze sana dedim ki nişanda çok oynama bir el belin ağrıyor diye.
Gel. Sen de onu özledin mi Kadir?
Çok özledim.
Ve gelelim esas meseleye. Kadir Ezildi'nin hatırlamıyorum dediği babasına. Ezildi'nin babası ortaya çıktı. Ve Kadir Ezildi'nin yıllar önce kendilerini terk eden babasının kim olduğu ortaya çıktı. Kadir Ezildi'nin babası plastik cerrahı Doktor Mehmet Ezildi. Ailesini yıllar önce terk ettiği iddiası için eleştirilerin hedefi olan Mehmet Ezildi sosyal medya hesabından isyan etti. Oğlum Kadir Ezildi'ye zarar vermek istemiyorum. Hakaretlere daha fazla dayanamayan Doktor Mehmet Ezildi sosyal medyasından eleştirilere cevap verdi. Şu ana kadar sessiz kalıp cevap vermeyişimin nedeni oğlum Kadir Ezildi'ye zarar vermemektir. Ayrıca hakkında bilgi sahibi olmayıp hakaret içerikli mesaj atan ve yorum yapanlarla ilgili yasal işlemler başlatılmıştır. Evet, sosyal medya fenomenliğinden kadın kuşağı programı sunuculuğuna başarılı bir şekilde yükselen Kadir Ezildi, bakalım babasını affedecek mi? Bekleyip göreceğiz.
Bak öyle çok eğlenceli insanlara bak, çok dilbaz, hep çocukluk travmaları var. Kadir Ezildi de onlardan bir tanesi. Şimdi kendi yuvasını da kuracak.
Evet.
Nişanlı, yakın tarihte de evlenecek ama baba faktörü o kadar önemli ki yıllardır görüşmüyor babasıyla.
Evet. Şimdi ben yalnız Kadir Ezildi'nin babasının birdenbire ortaya çıkıp da işte böyle bir şey yazması veya böyle bir açıklama yapmasını çok manidar buldum açıkçası. Çünkü bugüne kadar çocuğuyla ilgili hiçbir konuda ortada olmayan bir baba. Yani kalkıp sosyal medyada 3-5 tane yoruma bakarak böyle bir açıklama yapması gerçekten enteresan. Ama benim bir düşüncem var ki, öngörüm var ki beyefendi bir plastik cerrahı, değil mi? Kimseyi suçlamıyorum buradan.
Saç ekiyor. Kellere saç ekiyor.
Kimseyi suçlamıyorum. Bana da burada bu konuyla ilgili söyleyeceğim olan şeyler için de yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ama bende uyandıran bir düşünce var. Onu da paylaşmak durumundayım. Şimdi bu plastik cerrahlarda biliyorsunuz ki PR çok önemlidir.
Evet.
Müşteri portföyü açısından. Tabii bakın.
Aa, ama yapma ya.
Yo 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 yo.
Ya yapma ya.
Yani ben babasının reklam yaptığını düşünüyorum.
Ya katılmıyorum ya. Katılmıyorum ya. Katılmıyorum.
Ya çünkü Bilal Beyciğim böyle isyan eden, haksızlığa uğratılmış bir baba profili yok benim gözümde.
Katılmam mümkün değil ya. Bak sırtımı döndüm sana, katılmıyorum. Katılamam. Ya olur mu ya? İnsan babası evladının üzerinden reklam yapmayı düşünür mü? Adam tıp
Düşünebilir. Yani bu zamana
Çocuk çok
fakültesini
kadar
popüler ve
bitirmiş.
çok popüler ve zengin ve şimdi
zengin şu anda. Niye olmasın?
Ya ne alakası var ya?
bakın plastik cerrahiysan eğer ki müşteri portföyü açısından gündemde olmak çok güzel bir PR Bilal Beyciğim.
Evet, evet. Ne? Evet. Ya ne ilgisi var ya?
Şu an bakın
Yıllar önce neredeymiş
Yok ya.
neredeymiş?
annesiyle terk ederken?
Evet neredeydi?
Neredeymiş?
Nereden biliyorsunuz adamın?
Şimdi 3-5 tane yorumla mı gücüne gitti de bu paylaşımı yaptı?
Ya hep itiyor. Babasını hep itiyor ya. Bak ne diyor. Bak ne dedi. Babamı hatırlamıyorum. Bir evlat böyle bir şey söyler mi? Kaç yaşındasın? 80 yaşında olsan yine hatırlarsın babanı. Bazen kendimi zorluyorum.
Bazen hatırlanmayabiliyor Bilal Beyciğim.
Ne yapardık? Nasıl biriydi? Nasıl biriydi diye ama hatırlamıyorum.
Oluyor.
İnsan babasını unutur mu? Ben unuttum. Şimdi böyle bir evlada nasıl yaklaşırsın ya?
Olabiliyor. Olabiliyor, olabiliyor.
Ki yaklaşmaya çalışmıştır adam. Yapma ya. Aa, babası PR.
Ne kadar şimdi bakın geç kalınmış hiçbir şeyin telafisi bazen olmayabiliyor.
Evet.
Yani burada geç kalınmış bir yaklaşım varsa eğer ki Kadir de belli bir noktaya geldikten sonra bu olduysa insan bunu kabul edemeyebiliyor. Kabullenmeyebiliyor ve artı gerçekten çocukluktan gelen eğer bir ihmalkarlık söz konusuysa o çocukluk travmasıyla gerçekten o figürü siliyorsunuz. O resmi siliyorsunuz yani.
Yok sayıyorsun artık.
Yok sayıyorsun. Yani ne iyi ne kötü. Yani kötü bir şey de düşünmeyebiliyorsun ama öyle bir alışkanlığın yok. Neden biliyor musun? Çünkü babayla geçirdiğin bir hatıran, bir anın yok.
Ya vardır, illaki vardır da çocuk söylemek istemiyor. Çünkü babasını kötülemeye çalışıyor. Ya baban senin ya. Baban o olmasaydı sen dünyaya gelmezdin ya.
Ya Muhakkak öyledir ama o da kendi hissiyatını, duygusunu paylaşmakta da bence haklıdır yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ona böyle hissettirdiyse bir baba ne diyecekti?
Ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
Hayır. Hayır.
Yani her şey ortaya dökülmeli mi ya? Her şey ortaya dökülmeli mi? Dökülür mü ya?
Bilmiyorum. Yani ben kimseyi suçlamak da istemiyorum.
Ya böyle bir olabilir mi ya?
Ama anladığım kadarıyla baba oğul arasındaki bağ veya anne çocuk arasındaki bağ çocukluktan başlar. Yani zaten şöyle bir şey, bakın, anne ile bir çocuğun bağı zaten hamilelikte başlıyor. O kadar şey değil ama bir baba ekstra emek vermesi gerekiyor çocuğunla.
Babayla çocuk arasındaki bağ da karnında başlar. Annenin karnındayken başlar.
Başlamaz. Hayır. Anne kordonuyla başlar bir çocuğun.
Başlar. Başlar.
Başlamaz, başlamaz.
Başlar. Başlar. Ben çocuğum karnındayken
Ne zaman ki çocuk doğar, babayla teması oluşur, ondan sonra başlar.
hayır. Ben çocuğum annesinin Şebnem'e sor.
Ya biyolojik olarak öyle olduğunu düşünüyorum ben.
Şebnem'i bağlayın. Şebnem'in
Ama siz böyle bir babasınız belki.
karnındayken Hidayet'le konuşuyordum ben. Senin haberin var mı?
Tamam ama her baba bu bilinçte olamıyor.
Hidayet'le tekme atıyordu. Bağlayın Şebnem'i Bodrum'dan.
Tamam. Tamam, tamam size katılıyorum.
Şebnem'i tekme atıyordu. Tekme atıyordu Hidayet.
Ama siz
Ben elliyordum, konuşuyordum. Oğlum bana cevap veriyordu.
tamam. Siz istisnai bir babasınız.
Evet. Niye istisnai olsun? Herkes aynıdır.
Kaç erkek bu bilinçte yaklaşıyor ki?
Doğru.
Yani kaç erkek? Bu yani sizi tenzih edeyim o zaman.
Estağfurullah. Estağfurullah ama öyle deme yani.
Ama şimdi
Bütün erkekleri genelleme, bütün babaları genelleme.
Ama dünyaya getirmekle de baba olunmuyor.
ama işte
He?
Dünyaya getirmekle baba olunmuyor.
Dünyaya getirmekte baba... Ya bu herkes için geçerli değil. Şimdi ben bu reklam fikrine niye karşıyım bir de biliyor musun? Adam Türkiye'de sayılı bu işi yapan kliniklerden bir tanesinde, klinikleri burada hemen bize yakın Fulya'da.
ama biliyor muyduk biz? İsmini biliyor muyduk?
Fulya'da bilinen meşhur bir klinikte çok da rağbet edilen bir doktor.
Ama şu an çok daha
Yani neden gitsin de oğlunun, yani oğluyla ilgili de bir sürü şey söyleniyor. Bu nişanın düzmece olduğu iddia ediliyor. Kadir bağlan anlat kardeşim bize. Bu nişan gerçek mi değil mi? Bu gerçekten evlenecek misiniz? Bunlar da söyleniyor Kadir Ezildi. Bunlar da söyleniyor.
evlenecektir herhalde.
Bunlar da söyleniyor.
Evlenecektir herhalde. Kim yapar yoksa evlenmeyeceği bir insan?
Bu yapılan bel fıtığı ameliyatının gerçek olmadığı, prim kasmak için yapıldığı söyleniyor.
O evet, ona ben de katılıyorum size.
Ama bunlar gerçek olan. Bence yani Mehmet Bey'e
Ama bunlar böyledir diye de babasının şimdi kalkıp da ben kendi düşüncemi söylemek zorundayım. Hı hı. Bir de başka bir pencereden bakmak durumundayım.
evet.
Böyle de bir ihtimal varsa bunu da düşüneceğim. Çünkü şu an Kadir Ezildi hakikaten çok iyi bir kitlesi olan, çok iyi bir izleyicisi ve çok sevilen bir çocuk, bir fenomen, bir televizyon yıldızı.
Evet.
Şimdi ben açıkçası çok hani hiçbir şey ortada aslında yok yani, tamam Kadir bunu söylemiş ama sessizliğini koruyabilirdi hala babası. Neden birdenbire zoruna gitti de 3-5 tane diyor ki orada 3-5 tane gelen yorumdan dolayı ben bu açıklamayı yapıyorum diyor.
Ama adama küfür ediyorlar ya babasına.
Babasına küfür ediyorlar.
Ya
Kadir'in de buna imkan vermemesi lazım.
tamam verirsin mahkemeye, verirsin avukata, gereken davayı açarsın.
Buna sebep olmaması lazım. Dayanamamış artık. Onu söylüyor zaten. Açacağım diyor yani.
Tamam ama bu açıklamayı yapması bana biraz manidar geldi.
Yeter diyor ya. Yeter diyor artık. Burama geldi diyor babası yani. Şimdi Kadir buna yol veriyor ama işte babamla ilgili şöyledir böyledir filan.
Kim biliyordu ki babasını? Babasının adını soyadını mı vermiş o
Hayır ama
Vermiyor zaten, babasının adını soyadını
röportajda?
herkes
vererek yapmadı ki biz bulduk.
Yapmadı ki bunu.
ya hayır.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Kadir Ezildi'nin babası diye yaz Google'a çıkıyor Mehmet Bey'in Instagram adresi. Instagram'da çıkıyor adamcağız fotoğrafı çıkıyor karşına.
Soyadından ötürü.
Ya işte tabii çıkıyor Mehmet Ezildi diye çıkıyor karşına yani onun açıklaması vermesine gerek. Babasıyla ilgili ileri geri konuştuğu için, babasını eleştirdiği için ve kendisinin de konuşuyor.
İleri geri konuşmuyor çocuk.
Ya aman ya.
Duygularını dile getiriyor. O da onun hakkı yani. O zaman babası da zamanında ilgisini gösterecekti. Ne demek terk edip gitmek? Bak ben şuna karşıyım. Şuna çok gerçekten çok kızıyorum. Bir insan eşinden ayrılabilir. Eşini boşayabilir. Ama çocuktan boşanmak ne demek ya?
Çocuktan boşanmamış ya.
Ortak paydanız.
Niye çocuktan boşansın?
Ya ama bak
Yıllardır
Erkek
yıllardır
hatırlamıyorum diyor.
ya erkek evi terk ettiği zamanki olabilir. Buradaki şu haklı bu haklı.
ne demek olabilir ya?
Allah Allah. Ne demek ya? Bağlıyor musun erkeği zincirle?
Zincir, hayır, evladına bağlı olmak zorunda.
Evde hayatım kadın evde huzur vermiyorsa adama adam çeker gider tabii.
Vermiyorsa ayrılır ama çocuğunu bırak,
Niye o taraftan
Nereden
ama
bakmıyorsun?
biliyorsunuz ya?
çocuğunu terk edemezsin Bilal Beyciğim.
Ya kim diyor çocuğunu terk etti diye?
Etmiş.
Niye etsin? Neden etsin evlat?
Etmiş işte. Hani niye Kadir'e zaman niye göstermesin?
Annesi göstermiyordur hayatım. Niye öyle bakmıyorsun? Niye o taraftan bakmıyorsun?
Hukuki mücadelesini verseydi.
Ben çok meşhur olan ama kadın çocuğunu göstermiyor babasına 20 senedir 25 senedir.
Onun mücadelesini verirsin.
Böyle insanları biliyor. Verirsin, yetemezsin.
Öyle bir mücadele vermiş mi adam?
Yetemezsin, yetemezsin, yapamazsın.
Kendi tırnaklarıyla geldi buraya. Hiç babasının gram katkısı yok.
Katkısı yok.
Annesi yanında yüzlerce binlerce kadın seveni var.
Tabii. Evet.
Tırnaklarıyla geldi, başardı.
Yok yok, bu kadar haksızlık yapamam Kadir'e.
Babamı unuttum demesi çok normal geliyor bana.
Çocukluk travmaları unutulmuyor Bilal Beyciğim.
Hayatım, hayatım bazen anneler de çocuğu babadan da koparabilir.
Hala ağlıyor koca adam.
Bu da bir gerçek.
Onu bilemem. O da tamam,
Bunu görmemezlikten gelemezsiniz. Bu da hayatın bir gerçeği.
o da annenin bilmemesindendir.
Tek kapıdan, tek pencereden bakamazsın.
Ya tabii ki şöyle de bir durum var. Bakın.
Bir de Kadir Ezildi her şeyi anlatıyorsun babanla ilgili ileri geri konuşuyorsun. Babanla neden görüştürülmediğin, neden babanın sana yaklaşmak istedikleri zaman <clears throat> sana kimin mani olduğu çocukken, sen çocukken 18 yaşına kadar herkes çocuktur kanunen. Sana kimin mani olduğunu da açıkla ya.
Şimdi tabii şöyle de bir gerçek var. Bu boşanan çiftlerde anneler bazen babaya kin güttüğü için çocuklarını kullanarak da intikam alıyorlar. Bakın bu da çok yanlış bir hareket.
Bazen çocuklar da bunu kendi psikolojisiyle yapıyor. Şimdi annesinin ağlamasını, üzülmesine tanık olan bir erkek çocuktan bahsediyoruz.
Hep kendi yerine konuşuyor.
Otomatik olarak babaya düşman büyür bir kere.
İşte o
Annenin bir şey söylemesine gerek yok.
yüzden o çocukların psikolojisini düşünmek adına da annelerin Burada kusura bakmasınlar, çocuklarına hiçbir şey hissettirmeden medeni bir şekilde babalarıyla yollarını ayırıp çocuklarıyla ilişkilerini sıcak tutmak
Annesini üzmüş bir adam.
Hem kendi ağzıyla konuşuyor hem benim ağzımla konuşuyor.
durumunda. Tamam,
Ya sen kimsin be? Kimsin sen? Hep Pınar Eliçe, senin Bilal Özcan'sın. Benim savunduğum fikri de şimdi savunmaya başladı.
ben kimsin derken ben bunu da gördüğüm insan var.
Beni savunmaz. Evet.
Ama ben burada babasına hak veremem.
Kendi penceresinden bak.
Kendi penceremden bakıyorum ben.
Kendi ama demin bana muhalefet yapıyordu.
Böyle kadınlar da var diyorum Bilal Beyciğim, de etrafımızda böyle kadınlar da var.
Şimdi benim fikrimle konuş.
Çocuğunu babasına karşı düşman yetiştiren kadınlarımız da var.
Var tabii, çok var hem de. Çok var hem de.
Bu da yanlış.
Ama bu da yanlış.
Sadece erkeklere suç bulma. Çok var. Maalesef çok var yani. Tabii ki annelik kutsaldır. Bütün anneleri el öpülesidir. Ama yani bazı kadınlar da böyle yapıyor.
Ama bu istisnaidir yani. O da
Erkekler nasıl çocuğunu ihmal ediyorsa kadınlar da yapıyor. Şimdi bu adam şey olmuş, bir doktor olmuş ve başarılı, işinde gücünde, Allah rast getirsin. Oğluna ihtiyacı mı var Allah aşkına? Maddi, manevi olarak çok var tabii. O, maddi olarak ihtiyacı mı var oğluna? Yok.
zamanında da Kadir'in küçükken babaya ihtiyacı vardı. Neredeydi o zaman?
Vardı ama ne biliyorsun?
Neredeydi o zaman?
Annenin mani olmadığını nereden biliyorsun?
Ben şu an Kadir'in psikolojisini çok iyi anlayabiliyorum.
Annenin engel olmadığını, annesi de bağlanabilir, Kadir de bağlanabilir, kendini ifade edebilir, Mehmet Bey de bağlanabilir.
Anne ne kadar engel olursa olsun. Bakın mücadele edilecek. Ona bakacak olursan çocuğunu kaçıran bir sürü babalar da var. Anneler yılıyor mu? Ne yapıyor, ne ediyor?
Var.
Anne var. Çocuğunu kaçıran babalar, anneye intikam almak için göstermeyen babalar da var.
Sen de yaşadın yıllarca annenle.
Tabii.
Benzer şeyleri Pınar yaşadı.
Yaşadım.
Babasıyla yıllar sonra affetti ama gel bir de ona sor.
Şimdi Bilal Beyciğim, oradan baktığın zaman konuşması kolay oluyor. Yaşayan biliyor.
Hayır, ben buradan bakmıyorum. Ben de bu işleri, ben de pek çok olay biliyorum bu konularda.
Yaşayan biliyor ama ben yıllar sonra bunu içime sindirip affedebilmiş bir insanım. Kadir'in de biraz daha zamana ihtiyacı olabilir. Daha gençtir, çok gençtir.
Daha yaşı çok genç.
Anlayacak, kendisi baba olduktan sonra anlayacaktır.
Hiçbir
Tabii ki.
erkek huzurunu bozmak istemez. Yuvasını terk etmek istemez.
Kimse istemez.
İşin iç yüzünü bilmeden insanları yargılamayalım.
Hiçbir kadın da istemez.
İşin iç yüzünü bilmeden. Kim bilir Mehmet Bey'in de yaşadığı neler vardı. Burada Kadir Ezildi'nin annesini de suçlamıyorum ama gerçekleri bilmeden şu böyle olmuştur diye adamın çocuğun üzerinden reklamını yapmaya çalışıyor demek de doğru değil. Ben onu söylemek istiyorum.
Niye değil?
Yani değil.
Bence böyle bir doğru da olabilir.
Yok canım. Onunla yani ne alakası var?
Neden?
Niye öyle reklama ihtiyacım var adamın? Adam almış başını gitmişse.
Daha çok müşteri
Yok ya.
Niye sosyal medyada paylaşıyor o zaman bu durumu?
paylaşıyor. Sosyal medyada paylaşma.
Kadir paylaşabilir. Kadir 7/24 her anını paylaşan bir adam.
Neyi paylaşıyor ya? Adama
Paylaşan bir adam.
Fenomen zaten.
küfür ediyorlar.
Adam niye paylaşıyor?
Küfür ediyorlar.
Tamam, verirsin mahkemeye, engellersin, siler atarsın yani.
Ya Allah Allah, adamın keyfinin kahyası mısın? Sosyal medyadan duyuruyor. Savcılığa vereceğim diyor. Benimle ilgili olumsuz yorum yapanları diyor.
Güzel bir şey sosyal medyadan duyurması. Ne var? Niye kullanmasın imkanını?
Bilmiyorum.
Sosyal medya imkanını?
Bilmiyorum. Bana çok şey gelmedi yani.
Olur mu öyle şey?
Tabii ki et tırnak illaki iki tarafında kendine göre açıklamaları vardır.
Ya,
Neler yaşandı tabii derinliğini bilmiyoruz konuların ama belki kendi baba olduğu zaman bir şeyler değişebilir.
onu Kadir baba olduğu zaman anlayacak.
Ama karşılıklı bir baba oğul
Değişebilir o zaman.
Evlenmeyecek diyorlar.
konuşmalarında fayda var.
Evlenmeyecek diyorlar. Böyle de bir
Evlenmeyecek mi?
Evlenmeyecek mi?
iddia var. Baba olacak diyorsun ama evlenmeyecek diyorlar. Böyle de bir iddia.
E niye yaptı bunca nişanı falan?
Bunu da doğru olmadığını söylüyorlar.
Bu kadar masraf.
Gelin hanım da, gelin namzeti hanım da bağlanabilir kendisini ifade etmek isterse. Bu işin düzmece olduğu iddia ediliyor. İddia, bak ben gazeteci olarak bana gelen iddiayı burada söylemek zorundayım.
Allah Allah.
Öyle de çok yorum gelmiş biliyor musun Levent?
Böyle söyleniyor. Böyle söyleniyor.
Bu nişan düzmece diye çok çok fazla yorum var.
Böyle konuşuluyor, söyleniyor.
Ya bir insan böyle bir şeyin düzmecesini niye yapar ya?
Bilmiyorum vallahi, bel fıtığı ameliyatı oluyorum diye orada yatmış, o düzmece ise başka şeyler de olabilir.
Orada doğru. Orada biraz güven sarstı. Doğru.
Olabilir.
Doğru.
Yine o zaman güven demişken bir türlü kondurulamayan bir ilişki var. Hande Erçel, Hakan